Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şerifleri kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhi tayyibelerini hediye eyledik, kabul eyle Allah'ım. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik, ulaştır Allah'ım. Din, vatan, hak ve hakikat uğrunda can, canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik, ulaştır Allah'ım. Tüm geçmişlerimizin ruhlarını hediye eyledik, ulaştır Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış Necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hastalığımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm genç, bütün geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.